Rus insansız hava araçları artık NATO ülkelerindeki enerji tesislerine toplu saldırıyor. Bugün Finlandiya'daki bir hidroelektrik santrali üzerinde de görüldüler. Bu tür insansız hava araçları bugün Almanya'da da sürü halinde dolaşıyordu. Bunu ülkenin İçişleri Bakanlığı resmen açıkladı ve bunun askeri bir tehdit olduğunu ekledi. Ayrıca Rus insansız hava araçları İsveç ve Danimarka'da da görüldü ve hepsi ya enerji tesislerinin ya da askeri üslerin üzerinde dolaşıyor. İsveç ve Finlandiya, NATO'nun tepkisini beklemeden ağır teçhizatla donatılmış bir saldırı tugayı kurdu ve onu Rusya sınırına doğru sevk etti. Ve İsveç başkentinde artık açıkça Putin sakinleşmezse Rus hedeflerine saldırmaya hazır olduklarını söylüyorlar. İşte şimdi de böyle. Washington Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rusya Federasyonu'nun NATO'nun hava savunmasını test ettiğini ve bunu daha sonra potansiyel bir savaşta kullanmak üzere bilgi topladığını iddia ediyor. Aynı zamanda İsveç ve Finlandiya, Lapland'da topçularını konuşlandırıyor ve onları Rusya'ya doğru yönlendiriyor. Böylece iki büyük tugayın birden Ruslara ateş açmaya hazır olduğu ve Ruslar sakinleşmezse harekete geçecekleri mesajını veriyorlar. Benim adım Alexey Pechii. Bugün yirmi yedi Eylül. Bu konuyu birlikte tartışalım, konuşacak çok şeyimiz var. Ama bu bölüme başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün birkaç haber, haber ve analiz programı yayınlandığını hatırlatmak istiyorum. Böylece tüm haberlerden tamamen haberdar olabilirsiniz. Bu yüzden bu YouTube kanalına abone olmanızı, videoyu beğenip kapsamlı bir yorum bırakmanızı öneriyorum. Böylece daha fazla izleyiciye ulaşabilir. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler aracılığıyla herhangi bir bağış yaparak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Orada şöyle yazıyor: YouTube kanalını destekle, Alexey Pechii. Sizin için en uygun yöntemi seçebilirsiniz. Desteğiniz için minnettarım. Ekrandaki Q R kodunu da kullanabilirsiniz. Görünüşe göre Kuzey Avrupa ülkelerinin Rus askeri provokasyonları karşısında sabrı tükeniyor. Bu sırada NATO yetkilileri Rus insansız hava araçları ve savaş uçaklarının ittifak hava sahasındaki varlığına nasıl tepki vereceklerini henüz düşünüyorlar. Bugün yirmi yedi Eylül'de İsveç ve Finlandiya'nın yaklaşık beş bin askerden oluşan yeni bir saldırı tugayı oluşturduğu ve bu tugayın Finlandiya'nın Laponya bölgesine yakın bir yerde konuşlandırıldığı öğrenildi. İsveçlilerin belirttiğine göre birliklerini doğrudan Rusya sınırına yakın bir şekilde konuşlandırdılar ki Ruslar Avrupa ülkelerine saldırırken kendilerini güvende hissetmesinler. Yeni oluşumun temelini zorlu kış koşullarında savaş tecrübesine sahip olan İsveç'in mekanize Norrbotten Tugayı askerlerinin oluşturduğu bildiriliyor. Bu Tugay beş taburdan ve destek birimlerinden oluşuyor. Ve Tugay'ın muharebe hazırlığını hızlandırmak için silahlar önceden Lapland'da konuşlandırıldı.
Burada özellikle elli kilometreye kadar hedefleri vurabilen İsveç yapımı Archer kundağı motorlu obüslerinden bahsediyoruz. Ve dikkat çekici olan şu ki hepsi Rusya'ya doğru konuşlandırılmış durumda. Sadece sınır boyunca dizilmişler ve Rusya'ya dönükler. Silahlı bir çatışma durumunda yeni Tugay havadan destek alacak. Ona İngiliz Eurofighter ve F otuz beş savaş uçaklarıyla Apache Taarruz helikopterleri koruma sağlayacak. Ve yeni NATO Tugayı'nın yanı sıra İsveçliler ve Finliler sürekli olarak orada bulunacak. Ayrıca yalnızca Fin askerlerinden oluşan beş ila yedi bin kişi daha konuşlandırılacak. İşte neden tam bu sayıda olduklarının sırrı. Orada beş bin, burada ise beş yedi bin. Bu İsveç ve Fin kuvvetleri birlikte sayıca kuzey yönünde konuşlandırılmış Rus birliklerine denk geliyor. Yani her iki tarafta Ruslara savunmaya hazır olduklarını gösteriyor. Burada ayrıca hatırlatmak gerekir ki Avrupa Birliği Doğu kanadını Rusya'ya karşı korumak için üç aşamalı bir savunma sistemi kurmaya çalışıyor. Burada deniz, insansız ve kara olmak üzere üç duvardan bahsediliyor. Proje, Ukrayna ile işbirliği ve çıkarları gözetilerek hayata geçirilecek. Ayrıca Avrupa Birliği ülkeleri bataklıkları yeniden canlandırarak, kendilerine özgü bir su bariyeri oluşturarak doğu sınırlarını olası bir Rusya saldırısından korumayı planlıyor. Ve işte İsveçliler ve Finliler Rusya Federasyonu sınırına askerlerini konuşlandırdılar. Hem de öyle rastgele değil. Finlandiya'nın Rovaniemi şehrinde bir yaya, Valajaskoski hidroelektrik santrali in üzerinde bir drone fark etti ve polisi aradı. Bu yirmi yedi Eylül gecesi oldu. Olay aslında uçuşa yasak bölge ilan edilen bir alanda meydana geldi. Ağustos iki bin yirmi beşten itibaren Finlandiya'daki tüm elektrik santralleri insansız bölgeler olarak ilan edildi. Enerji altyapısının güvenliği nedeniyle burada drone uçurmak kesinlikle yasaklandı. Buna rağmen olay ihlalin mümkün olduğunu gösterdi. Ve açıkça görülüyor ki Ruslar bu şekilde stratejik tesislerdeki güvenlik önlemlerini test ediyorlardı. Ayrıca Danimarka'da geçtiğimiz gece ülkenin Savunma Bakanlığı'na ait birkaç tesisin üzerinde kimliği belirsiz dronların görüldüğü doğrulandı. Ve şimdi Danimarka Savunma Bakanlığı'nın açıklamasından bir alıntı yapacağım. Danimarka Savunma Bakanlığı geçtiğimiz gece Danimarka Savunma Bakanlığı'na ait birkaç tesiste insansız hava araçlarının görüldüğünü doğrulayabilir. Birkaç tesis devreye alındı. Özellikle insansız hava araçları Skrydstrup hava üssündeki birkaç askeri tesiste ve Jutland Dragon alayında görüldü. Soruşturma sürdüğü için Danimarka Savunma Komutanlığı ayrıntı vermiyor. Danimarka Silahlı Kuvvetleri, tehdit ve risk değerlendirmesine göre askeri tesislerdeki dronları vurma kararı alabilir.
yirmi altı Eylül gecesi İsveç'te ülkenin ana deniz kuvvetleri üssünün bulunduğu Karlskrona takımadaları üzerinde şüpheli insansız hava araçlarının uçuşu tespit edildiği öğrenildi. Şimdi ise en önemli kısma geldik. Nöbetçi müfettiş Matthias Lundgren'in sözlerine göre olay büyük bir insansız hava aracıyla ilgiliydi ve bu araç daha önce Danimarka'nın Kone bölgesi üzerinde görülenlere benziyordu. Operasyon merkezi en az iki büyük insansız hava aracından bahsedildiğini doğruladı. Polis, havacılık yasasının ve tesis koruma yasasının ihlaliyle ilgili maddeler kapsamında soruşturma başlattı. Soruşturmacılar bu olayların Danimarka ve Norveç'teki son olaylarla bağlantılı olabileceğini göz ardı etmiyor. Örneğin dronlar Kastrup Havalimanı üzerinde görülmüştü. Hatırlatmak isterim ki genel olarak kimliği belirsiz, tırnak içinde söylüyorum, dronların hareketliliği on Eylül'de başladı. O zaman yaklaşık yirmi Rusya'ya ait ucuz insansız hava aracı Polonya hava sahasına girmişti. Peki bugün bununla ne ilgisi var? Volodymyr Zelenski o dönemde Polonya'ya doksan iki İHA'nın uçtuğunu, çoğununsa Ukrayna savunma güçleri tarafından düşürüldüğünü söyledi. yirmi iki Eylül'de Kopenhag Havalimanı bilinmeyen insansız hava araçlarıyla yaşanan benzer bir olay nedeniyle faaliyetlerini durdurmuştu. Ayrıca Fransa'nın kuzeydoğusundaki Mourmelon-le-Grand askeri üssü üzerinde de İHA'lar görüldü. yirmi beş Eylül gecesi Danimarka'daki Aalborg, Esbjerg, Sønderborg havalimanlarının ve Skrydstrup hava üssünün üzerinde insansız hava araçlarının uçtuğu tespit edildi. Bu nedenle bu arada Aalborg Havalimanı'nın faaliyeti de durdu ve dün bir insansız hava aracı sürüsü Almanya üzerinde de görüldü. Orada yasaları acilen değiştiriyorlar çünkü mevcut yasalar drone vurmayı yasaklıyor. Ve işte Washington Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rusya Federasyonu'nun NATO'nun hava savunmasını test ettiğini ve bu bilgileri daha sonra ittifakla olası bir savaşta kullanmak üzere topladığını yazıyor. Burada ayrıca hatırlatmak gerekir ki yirmi beş Eylül'de NATO Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Letonya hava sahasına girmeden çok yakın uçan Rus Su otuz, Su otuz beş ve MiG otuz bir savaş uçaklarını önlemek için iki Macar Gripen savaş uçağını havalandırdı. Bundan önce üç Rus MiG otuz bir savaş uçağı Estonya hava sahasına girmişti. Sonuç olarak Savaş Araştırmaları Enstitüsü, I C V'nin yazdığına göre Rusya'nın NATO'nun hava savunmasını ve siyasi iradesini test etmeye yönelik bir kampanya yürüttüğünü değerlendirmeye devam ediyor. Bu, ittifaka karşı gelecekteki olası bir çatışmada daha sonra kullanılabilecek operasyonel bilgileri toplama yönündeki daha geniş çabaların bir parçası.
Burada nokta koyuyorum. Görüş ve çıkarımlarınızı yorumlara yazın. Peki, İsveç ve Finlandiya'nın flört etmeden doğrudan savaş birliklerini Rusya sınırına göndermesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yazın. Ben burada bir nokta koyacağım. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.